Ya şimdi e, maç sonu baktığımız zaman Okan Hoca zaten gerek hakemi, gerekse oyunu, gerekse kendi üzerinden bir öz eleştiri yaptı. İlk kez Okan Hoca'dan şu kelimeyi duydum. E, ben kendi kendimi sorgulayacağım dedi milli arada. Yani e, nasıl zaman zaman bazen geç oyuncu değişiklikleri, bazen kadro tercihleri, e, performansı hala tam olarak hazır hale gelmeyen yeni transferlerden aslında bence orada bir sihirli cümle sanki bana mesaj da vardı gibime geliyor. Yani ligin on ikinci haftası toplamda yirmi iki yirmi üç maç oynamış Galatasaray ve hala hazır olmayan futbolculardan bahsediyoruz. Kadroyu kurduğu zaman bu oyuncu neden yok ya da bu neden çıkar gibi eleştiriler de yapıyoruz ama evet Okan Hoca'nın zaman zaman bu konuda hataları var. Fakat bu kadar hafta geçmesine rağmen hala hazır olmayan futbolcuların tamamen kendisi üzerinde olmadığını bence ifade etti orada biraz da. E, ben kendimi sorgulayacağım. Sanki yönetim de ya da transferleri yapanlar da sorgulasın gibi bir bence algı oluştu. Açık konuşuyorum. Futbol olarak baktığımız zaman evet Hatayspor maçında iyi futbol oynamadı. Ee, Bayern Münih maçının yorgunluğu vardı. Almanya'ya gitti takım. Almanya'da bir gece kaldı. Adana'ya geldi. Oradan Mersin'e. Kolay olmuyor. Üst üste oynanan maçlar var. Ee, çok dinlenmeden oynayan, oynanan maçlar var. Kerem, e, Sacha Boey, Lucas Torreira, Icardi iğneyle, Muslera iğneyle, Abdülkerim keza aynı şekilde. E, yirmi iki maç oynayan takımda üç dört tane oyuncu vardı. yirmi maç Icardi, işte yirmi maç Lucas Torreira ve kolay bir şey değil. Gerçekten sezon başı doğru düzgün hazırlık kampı görmeden bu maç sayılarına ulaşan oyuncular var. E, böyle olduğu zaman da son haftalarda bir düşüşe geçti Galatasaray. Yani gerçekten e, kazanıyordu. Kötü oynarken de kazanıyordu. Bu hafta kötü oynarken kazanamadı. Milli araya moralsiz girdi. Yani gerçekten de milli araya Hatayspor maçını kazanarak lider girmesi planlanıyordu. Takımın içinde e, bir takım böyle e, maç eksi olan oyuncuları konuşmaktan sıkıldık artık. Herkes ya işte iyi bir Zaha, iyi bir Icardi. Icardi hep iyiydi.
Ziyech.
beş maçtır kötü çünkü iğneyle oynuyor. İğneyle oynatılması da bana göre artık bir maç tamam, iki maç tamam. Bayern Münih maçı çok kritik bir maçtı. İğneyle oynadı. Penaltı golünü attı. Ardından oynadığı maçlarda dinlenebileceği karşılaşmalar vardı. Kasımpaşa maçı da dahil, bu maçta dahil. Yani beş tane maçta iğneyle oynatırsanız bu oyuncunun dönüşü milli takımdan sonra nasıl olacak soruları da beraberinde getiriyor. Şimdi alternatifi de var. Halil Dervişoğlu hiç kadroda yok. Barış Alper Yılmaz orada oynuyor. Fenerbahçe derbisinde oynadı. Bazı maçlarda oynadı. Bakan bu var. Son maçta gol atmış. Hani o alternatiflerin olduğu yerde ben Okan Hoca'nın kendimi sorgulayacağım diyerken belki de bazen bunlardan bahsetti. Ya takımda hala oturmayan yerler var Görkem. Bunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok ama sekiz numarası hala takımın var ama yok. on numarası var ama yok.
Evet.
Mertens var orada on numara oynayan. Hakim Ziyech var en fazla orada oynayabilecek ama hazır değil. Yani Okan Hoca da Kerem'i orada oynatmak tabii ki istemez. Çünkü elindeki oyunculara bakıyorsun. Mertens'ten geçtiğimiz sezonki performansı alamıyor. Hakim Ziyech hazır olsa zaten orada oynatmayı düşünecek. Barış Alper Yılmaz da o bölgede biraz.
Çünkü Okan Hoca solda oynayan Kerem'in performansını da ortaya on numara alarak düşürtüyor baktığın zaman. Bir takım eksikler var. Milli takımda tekrar söylüyorum, bu arada takım içinde e, yorulan ve sakatlı olan futbolcuların tamamen düzelmesi ve dönüşte Alanyaspor'la içeride maç var. E, Manchester United'la içeride maç var. İki tane çok önemli maç var. İnşallah bu kadro sakatsız, daha hazır bir şekilde bu maçlara hazır olur. Okan Hocam tekrar söylediğim gibi çok eleştirdiğim yanı olmuştur ama buradaki ben kendimi sorgulayacağım sözüyle tekrar değinmek istiyorum Görkem. Ben sorgulayacağım. Transferi yapanlar da sorgulamalı gibi sanki bir algı oluştu bende. Bu benim kendi şahsi düşüncem.
Evet.
Çünkü şöyle bakıyorum Görkem. Hakim Ziyech hala hazır değil. Zaha bir var bir yok. Tete uzun zamandır yoktu. Bu hafta seksen üçüncü dakikada gördük. Ndombele maça giremez oldu. Angelino Bayern Münih maçında en iyi futbolunu oynuyor. Bu maçta oynayamıyor. üç yerli kontenjanı mı diyelim? Adına başka bir şey mi koyalım? Barış Hakim Ziyech'i oynatırsın. Bu kadar formda bir Angelino'yu. Maç eksiği de e, yani yoktu. O hazır bir oynadı. E, Kerem Demirbay sekiz mi dedik, on mu dedik? Kendisine soruldu. sekiz mi oynarsın, on mu oynarsın? Her yerde oynarım dedi. Şu anda hiçbir yerde oynamıyor.
Yok oldu abi birden Kerem de, evet.
İşte hiçbir yerde oynamıyor. E, Halil Dervişoğlu maç kadrosunda yok. Eyüp Aydın denilen Barcelona'da şey, Bayern Münih'ten bir futbolcu transfer edildi Görkem. Çok transferi ses getirdi.
Evet.
Bayern Münih'ten oyuncu almak kolay değil. İki ayağına da hakim, fizikli denildi. Bir ya da iki kere bu sene kadroda gördüm. Henüz ayağına top değmedi. Maçta, resmi maçta. Kaan Ayhan'ın yani baktığın zaman bu son oynanan Bayern Münih maçında oldukça iyiydi. Bu maçta yine kadroda yok. Biraz e, kadro planlaması, Okan Hoca'nın kendimi sorgulayacağım demesi bu isimlerin içinde yatıyor bence. Çok net. Sol bekiniz yok. Var ama yok. sekiz numaranız dört tane var ama bir tane sekiz numara çıkarıp oradan devşirme sekiz numarayla oynuyorsun.
Evet.
Kaan Ayhan'la devam ediyorsun. Bu hafta haftalardır yedek olan Sergio Oliveira var. E şimdi diğer taraftan on numara konusu Kerem çıkıyor oraya, Hakim Ziyech geçiyor. Barış geçiyor. Yani e, on iki on üç hafta oynamış. Totalde yirmi üç maç oynamış. Galatasaray'ın hala ne oynadığı, ne sistemi oynadığı belli değil. Sistemi de belli değil. Oyun planı da belli değil. Sürekli değişken bir Galatasaray var. Bunu Galatasaray artık bir an önce atmalı. Bu milli arada bu için bir fırsat olacağını düşünüyorum. on beş gün çok iyi bir fırsat. Dinlenmesi gereken oyuncular var. Okan Hoca dört günlük bir izin verdi. Ama bu milli takım dönüşü herkes Okan Hoca'nın dediği gibi bizler adına bir şey düşüyorsa, taraftar adına düşüyorsa ki taraftar bana göre bu süreçte e, görevini en iyi yapanlardan bir tanesi. Galatasaray'ın kazanması gereken maçlarda e, en iyi etken olmuştur. Bayern Münih maçı içeride kaybedilmesine rağmen oradaki deplasmandaki maçlar taraftar e, en ufak bir olumsuzlukta dahi tepki vermeden takımına destek verdi. Bizler gördüğümüzü söylüyoruz. Okan Hoca'nın büyük maçlara çok iyi hazırlandığını defalarca söyledim o gün. E, Görkem, bunu sana şimdi fazla soru şeyi bırakmadım, kusura bakma.
<chuckles> Yok abi, iyi gidiyorsun.
Hani bu oyuncu oyuncu değişiklikleri dışında Okan Hoca'nın büyük maçlara takım hazırlaması, motive etmesi on numara. Çok iyi kadro hazırlıyor. Oyuncuları motive ediyor.
Ama o da belli bir yerde sıkışıp oyuncu değişikliklerinde. Orada da yardımcılarına çok güç düşüyor. Yardımcıları da oyunu okuyamıyor. Bu hafta Hatay maçında bana göre kadro tercihi ve sistem yanlıştı. Milli araya giriliyor. Evet, son bir kez bunları elinde de olsa araya gireceğiz. Öyle değil. Ben Angelino konusunda takıldım mesela. Barcelona Bayern Münih maçı en iyi maçlarından bir tanesi Galatasaray'a geldiğinden beri. Ama Kazımcan oraya tekrardan monte etti. Yani Sergio hiç olmamıştı.
Abi şöyle bir e, seni destekleyecek şöyle bir istatistik gördüm ben de abi. E, Galatasaray bu sezon üç maç kaybetti. İşte iki Bayern Münih, bir Hatay. E, üçünde de Angelino yokmuş abi. Yani birinde sonradan oyundan çıkıp skor o negatife dönüyor Galatasaray için.
Değişti.
Evet, diğer ikisi on bire.
Bak ben, ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bilmiyordum ama gerçekten de Bayern Münih maçından sonra e, oyundan kesilmeyecek ilk adam Angelino'ydu. Çünkü Bayern Münih maçı öncesi burada ve A-Spor'da yaptığımız yayınlarda şunu söyledim. Almanya'da Bayern Münih'e karşı o statta e, ve kendi o zaman Leipzig formasıyla en çok forma giyen oyunculardan bir tanesi. sekiz kez zannedersem bir forma giymiş. Birinde bir tane de golü var hatta. Ya bu takıma karşı ya var olacak ya da dediğim şey olacak. İstanbul'daki maç için de aynı şeyi söylüyorum. Ama burada görevini yaptı.
Evet.
Şimdi burada böyle bir çıkış yakalamayı isteyen bir oyuncuyu tekrardan kulübeye atmış olsanız oyuncunun da ister istemez şeyi bozulur. Ee, psikolojik değil ama oyun dengesi, oyun isteği. Hazır ya ben burada savaştım. Gazeteleri elime aldım, yorumlara baktım. Angelino Galatasaray'a geldiğinden beri daha en güzel maçını oynamış dediği zaman Hatay maçında kulübeye çekerseniz bunun üç yerliyle de anlatamazsınız. Başka bir şeyle de anlatamazsınız. E diğer oyuncular için de geçerli. O zaman Hakim Ziyech Bayern Münih maçında çok kötü bir performans sergiledi. on bire ödüllendirildi. Zaha Zaha'ya ben açıkçası bireysel olarak da biraz kızgınım yani. Sonuçta her oyundan çıkışında bir e, kulübeye ya da kendisine ya da arkadaşlarına kızgın bir yapısı var. Zaman zaman kızıyor, zaman zaman gidiyor. Herkes oyundan çıkabilir. Dünyanın en iyi oyuncusu da en iyi oynarken de oyundan çıkabilir. Bazen oyundan çıkması gerektiren bir pozisyon olabilir. Hocanın yapacağı değişiklik sizi dışarı atabilir. Dün Dzeko'da da görüldü mesela bu. Dzeko da oyundan çıkarken e, sitem etti.
Evet.
Ama Zaha bunu çok fazla yapıyor. Daha maçın dördüncü ya da beşinci dakikasıydı. E, Sergio'ya bir pas attığı zaman yetişemedi diye Sergio'ya kızıyor mesela. Bunların hepsinin toparlanması lazım. Galatasaray evet avarajda şu anda ikinci sırada, puanla ezeli rakibiyle aynı ama iki, bu dönüşten sonra avantajları var. Galatasaray zorlu maçlarını hemen hemen oynadı. E Galatasaray'ın e, üst üste oynayacağı maçları nispeten biraz daha şey yaptı. Ziraat Türkiye Kupası maçları da gelecek ama e, puan kaybına çok fazla şey yok. Baktığın zaman Pendik, Alanyaspor, Manchester United o zorlu süreçte üç günlük maçlarda biraz atlattı. Dönüşü de Okan Hoca eğer e, futbolcuları daha iyi motive ederse biraz daha toparlayıcı olabilir. Hakemler konusunda söyleyeceğim çok şey var. Bugün T F F'ye çıkartma konusunda çok şeyler söyleyeceğim. Oyun saha bölümünü konuştuk. Saha dışında da söylenecek çok şey var.
Evet.
Abi dilersen e, o konuya da geçelim. E, Hatayspor maçında Galatasaray'ın bir Barış Alper'le bir de Icardi ile son dakikada yaşanan olayda iki penaltı beklentisi vardı ancak e, ikisinde de beklenen karar çıkmamıştı. E, Okan Hoca'nın da dediğim gibi yönetiminde e, Metin Öztürk açıklama yapmıştı maçtan sonra. Bahattin Şimşek ve Emre Malok'la ilgili şikayetleri vardı. E, bunun için de T F F ile görüşecekleri haberleri gelmeye başladı. E, sen nasıl yorumlarsın abi bu gelişmeyi?